Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle Exploration oynuyoruz. Hemen reklamı direkt buraya almak istiyorum. Yeni serimiz olan Exploration'a başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft'a benziyor. Survivor'ın birinci bölümündeyiz. Ölmüş müyüm? Nasıl ölmüşüm? O ilk kasıyor. Oy. Kasmazsa iyi. Vallahi evimi yaptım da. Ben neden oyuna girince öldüm? Evim de şu. Aynen, evimde şurada meşale koymuştum görmek için. Şöyle köpeklerle inelim. Köpek aldım arkadaşlar kendime. Zaten onların kendileri ışınlanıyor. Ve evimin önünde kilit gibi bir şey koydum. Sizi çok fazla bir kısayım. Arkadaşlar böyle salak bir şey olabilir mi? Oyunu açtım. Ne oluyor yani bir an? Neyse, yanımda kılıç mılıç bir şeyler vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Bir dakika, şimdi benim iki tane köpeğimin olması lazım. Aa evet. Ben arkadaşlar şimdi bir tanesini yavruyken eğitip öyle aldım. İçeri giremiyor musunuz ya şu kapı yüzünden? Gel içeri ha hadi. Gel. İlla sizi içeri benim getirmem lazım değil mi? O zaman şunu koyayım. Zombiler evime girmesin diye önüne böyle bir fence gate koydum arkadaşlar. Çünkü cidden zombiler benim Survivor'da çok evime girdi. Kapımı kırıp. Siz ikiniz böyle burada duruyorsunuz. Bir tane de tavuğum var. Şimdi onu da göstereceğim. Oyun Minecraft'ta çok benziyor. Ama ücretsiz. Bir dakika. Kalk beni takip et bakayım. Çık oraya, gerisini ben hallederim. Böyle köpeğe oturabiliyorsunuz. Kaldırabiliyorsunuz. Eğitimli. Zaten bunlar önce kurt oluyor. Bir dakika. Bir kere de kapatayım ha. Ben bunlarla bir sürü hayvan öldürdüm. Şurada da etim vardı biraz. 4 tane falan et vardı.
Bu tarafa gel. Duvarın kenarında durma, senin yanında. He işte tavuğum da büyümüş. Bakalım yumurtası var mı? Yok, yumurta ver. Evet, bir dakika arkadaşlar. Evet doğru, bir dakika. Ben sizin şeyini çalıştırmayı unutmuşum. Ay yanlışlıkla vurdum. Özür dilerim, arkadaşına vurdum. Ya ben iyiyim de. Daha yapacağım işlerim var. Yani arkadaşlar ben bunun serisine başlıyorum. Yine aynı şey dedim. Şimdi ben köpekleri buraya koyacağım. Aslında benim köpekler de buradaydı da avlanmaya çıkarttım. Geçebilirsem. Öf köpek ya. Tamam. Sen de geç şimdi arkadaşının yanına hadi. Gel benim yanıma. <coughs> Ay özür dilerim arkadaşlar. Vallahi çok özür dilerim. İnsan böyle hapşururken kendini tutamıyor şimdi. Videoyu da kapatmak olmaz. Oturur musun? Ya ben neden böyle yanlışlıkla köpeklere vuruyorum ya? Heh. Orada kalın. Şimdi şu an yemek bulmaya çıkacağım. Önce bir tam 20 tane taş alayım. Şunları alayım. Burada yağ yaptım. Yine hapşurasım geliyor. Ay. Bir tane şunu yapalım. Bir tane bunu. Bir tane bunu. Bunu yapmaya gerek yok. Bir tane de bu. Tamam. Yaptık. Her şeyimi yaptım. Şu an. Okeyim. O zaman ben gidiyorum. Köpekler zaten oturunca ışınlanamıyor arkadaşlar sizin yanınıza. Domuz falan öldüreyim. Hem köpekleri hem de kendime vereceğim. Sonra köpeklerle ticaret yapacağım. Ya bir domuzdan hiçbir şey çıkmaz mı ya? Tabii ben Müslümanım. Hristiyan değilim de. Köpeklere yedirmek için.
Şurada tavuklar vardı. Evet. Burada bir sürü hayvanlar arkadaşlar. Evimin... Heh. Tamam, şimdi çok güzel tavuklar. Önce sadece şunu öldüreceğim. Bunun etini alacağım. Sonra şuradan bir seed dal. Sonra şunların ikisini de evime taşıyacağım. Annenizi öldürdüm ama yani size de bakacağım, merak etmeyin. Oyun böyle arkadaşlar, indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Gayet güzel. Gelir misiniz ya? Video bitmeden size hemen şey yapayım. Şu gene iyi de şu mallaştı iyice. Mal mal hareketler yapıyor. Gelir misin sen de? Böyle adam ol. Ha, evim şurası tam. Bak orada bir tane daha büyümüş tavuk var. Neyse. Ben bütün tavukları getireceğim. Gelir misin? <laughs> Video bitmeden seni getirmek istiyorum. Aynen. Sen de gel bakalım. Bak sen çok hareketlisin. Vallahi bu çok hareketli arkadaşlar. Hadi. Gir artık ya şu eve. Oh. Tamamdır, dur kurtuldum. Hadi ananın yanına git. Oh yes. Yumurtladın mı? Yumurtlamış. Hiçbir şey olmadı. <clears throat> Şunu da bir yemek vereyim.
Daha köpeklere yemek bulamadım. O zaman bulduğum şeyleri şuraya koyayım. Neyse arkadaşlar, videoyu böyle yatağımızın üstünde bitirelim. Bu bölüm civcivleri falan getirdik. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.